Ey güzel Allah'ım, çocuklarımızın ahlakını, imanını sen koru ya Rabbi. Canlarını, namuslarını, şereflerini, onurlarını sen koru ya Rabbi. Kötüleri yolumuza çıkarma ya Rabbi. İyileri bize yoldaş eyle ya Rabbi. Salihlere bizi evlad eyle ya Rabbi. Senin dostlarının izinden bizi ayırma ya Rabbi. Resulullah Aleyhissalatu vesselam Efendimizin mübarek sünnetleriyle şerefli bir ömür ver bize ya Rabbi. Şefaat edecek salih evlatları bizim ardımızdan soyumuza sen ihsan eyle ya Rabbi. Ey güzel Allah'ım, hastalar var ya Rabbi, dua beklerler. Ne olur bütün dertlilere, bütün yaralılara, gönlü yaralı, vücudu yaralı, kalbi yaralı, ne kadar garip kulun varsa, darda kalmış, zorda kalmış kulun varsa, şifalar ver ya Rabbi, İmdad eyle ya Rabbi. Ey